Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Petkim'i analiz edeceğiz. Petkim durdurak bilmiyor. İkinci tavanını yapacak galiba bugün. Şu an saatte 4'e geliyor. Şimdi şurada bir kanal olduğunu söylemiştik. En son baktığımızda şu kanalın direncindeydi. O gün tavan yaptı. Diğer dirence yakın kapattı. Ertesi gün direncin üstünde açılış yaptı. Bu sefer de şurada aylık ve haftalık kapanışın üstüne çıktı. Şurada aylıkta bir bakalım. Şurada bir çanak oluşumu oldu. İlginç bir şekilde. Üstüne çıkarsa konuşacağımızı söylemiştik. 4.96'nın üstünde şu anda. O yüzden hedefi söyleyeyim ben. Giderse diye. Oradan geri dönüş mü? Maksimum söylüyorum. Maksimum 4, 7.92 gibi bir şey gösteriyor. Biraz daha makul seviyelerde baktığımızda da 7.17. 7 lira civarlarını gösteriyor diyelim. Haftalıkta baktığımızda yine aynı 7.5 7.8 arasını gösteriyor arkadaşlar. Şu anda buna 4.96 ile 4.82 önemli bir destek arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şurada bir Fibonacci direnci var 5.25'te. O da aklımızda olsun. 5.25. Bir de 1.68'e geliyor. 1.61'e. 1.618 altın orana denk geliyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ondan sonra da 6.77 var. 8.29, 9.22 diye gidiyor Fibonacci'ler. Fazla bir Fibonacci kalmadı. 1.618 önemli bir bölgedir ama. Şimdi burada bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi Investing'de baktığımızdaki ilginç bir durum var. Investing'deki aylık grafikte çoktan geçmiş şeyi. Aylığı. Ben onu görmemiştim. Bölünme var diye TradingView'e güvendik ama Investing sanki daha tutarlı bir şey vermiş. Çünkü şurada günlüğe bakıyoruz. Hani aylık üstünde kapanış yaptıktan sonra tavan yaptı. Şurada aylık üstünde kapanış yapamamıştı. Ama burada aylık üstünde kapanış yaptı. Şu ilk mum. İlginç bir durum var. Keşke Investing'den baksaymışız. Aylıkta bakalım bunun çanak hedefi. Şurada bir çanak oluşum var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şu. Investing'e göre 4.57'de o çanak oluşmuş. Ama TradingView'de 4.82'de oluşuyor. İşte sorun o. Niye böyle olmuş? İlginç. Evet, Investing bir açıklama bekliyoruz.
Bakalım buna nereye gösteriyor. Bunun çanağı da fazla bir yeri göstermiyor. 6.82 7.21 civarları. Haftalıkta 7.15 7.30 civarları. Günlüğe bakalım. Burada günlükte ilginç bir durum var arkadaşlar. Şurada bir tepe var 4.83'te. Şu anda 4.83'ü destek olarak kabul edebiliriz. Şurada bir küçük çanak oluşmuş. Günlüğe göre. Onun hedefine bakalım. 7.5 7.79'u gösteriyor. Ama şurada bir de şu bölgede bir direnç bölgesi var. Gördünüz. Şurası büyük bir alan. Tam da direnç bölgesi 5.67 oranının en üst noktası. 5.67 üstünde tutunursa bir tane daha çanak oluşuyor. 5.67 üstünde 9 liraları falan gösteriyor. Şimdi Investing ile TradingView biraz farklı gösteriyor. Bunun günlüğü nasıl gösteriyor? Günlüğüne bakmadım ama aynı yerleri gösteriyor mu? Bakın işte bunun günlükte mesela bunun 4.96 haftalıktaki aynı yeri gösteriyor. Günlüğe göre burada çanak oluşumu da bitmiş yani. Ama Investing'de günlüğe göre daha 5.67'de bir direnç var. Anlamadım bu işi. Niye böyle oldu bu? Bakın. Bölünme olmuş bunda. 5.67'de. Investing'de şu anda çanak oluşumu tamam yani. 4.97 destek olarak 4.96 destek olarak kullanılabilir. Çanak oluşumu formasyonu tamamlanmış. 7.65'leri gösteriyor. Ama buraya göre tamamlanmamış. O yüzden Petkim konusunda ben kararsızım ya. Grafikler çok 9 lira. Şuraya göre tamamlanmış. Bölünme buradan önceymiş mesela. Acaba orayı böldüğü için aşağıya mı gitti? Yani şu kısım bakayım. Benziyor mu şuraya?
Benziyor. TradingView'i mi doğru gösteriyor? Şurada çünkü bölünme olmuş. Bu fiyatları acaba küçültmüş mü? Aşağı mı almış? Şuraya doğru mu almış acaba? Şurası olabilir. Bakalım. Şu bölüm şuraya benziyor mu? Çok da benzetemedim. Anlamadım yani. Neyse bu da böyle olsun. Şu anda olumlu bölgede Petkim ama dirençleri söyledim. Hani Investing'de farklı, şeyde TradingView'de önü açık görülüyor. Baya baya önü açık yani. Hiçbir şey görünmüyor önünde. Tarihi seviyeler yani bildiğin. Sadece Fibonacci'ler işte. Onları söyledim. Ama şeyde şu 5.67'ye kadar dirençler var arkadaşlar. Şurası da bir de yabana atılacak bir şey değil. Bayağı bir takıldığı bir bölge. O yüzden Petkim'i yakından takip edelim. Ona söyleyecek bir şeyim yok şu anda. İki grafik farklı gösterdiği için çok net bir şey söylemek de istemiyorum. Herkese bol kazançlar dilerim. Videonun açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarım var. Oradan takip edebilirsiniz. Beğenip abone olursanız sevinirim. Onun dışında YouTube yorumlar kısmında da analiz etmemi istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Kolay gelsin.